Silifke'deyiz, Göksu Deltası içerisindeyiz. Burada yaşamını sürdüren nadir kuşlardan biri olan saz horozunu e, görüntülemek için geldik. Yanımızda fotoğraf sanatçısı Nadir Köksoy var. E, bu anları kendisi birebir yaşamış ve o heyecanı yakından hissetmiş birisi.
Ben Nadir Köksoy, doğa fotoğrafçısıyım. Ayrıca kuş gözlemcisiyim. Yıllardır Göksu Deltası'nda e, kuşları burada gözlemlemekteyiz ve türleri kayıt altına almaktayız. Önemli olan bir kuş türümüz var, saz horozu. Dünyada nesli tükenmekte olan bir kuş türünün Göksu Deltası'nda görmemiz gerçekten bizi heyecanlandırıyor. Ve bu alanın hala doğal ve bakir olduğunun sebeplerinden birisidir. Saz horozu genelde adından da anlaşılacağı üzere sazlıklarda yaşar ve sazın içerisindeki besinleri yiyerek hayatta kalıyor.
Çok güzel kareler çıkardınız. E, bu fotoğraflar senin için çok özel. Tabii ki bölgemiz için de özel. E, bunları görme şansımız olacak mı?
Tabii ki ben birçok kez saz horozunu hem videosunu hem fotoğraflarını bu bölgede almış bulunmaktayım. Bir sonraki nesillere de aktarmaya çalışacağız.
Sulak alanlarımız tehdit altında dedin. E, bununla ilgili e, görüşünü alabilir miyim?
Evet, şu anda e, üzücü bir durum var. Türkiye'de ve dünyada sulak alanları e, tehdit altında ve sulak alanlarımızı kaybediyoruz. Göksu Deltası da bunlardan birincisi içerisinde yer alıyor. Ve Göksu Deltası'nı koruyamazsak bu nadir kuşları da artık sadece e, dergi sayfalarında ve kitapçıklarda görmeye alışacağız.
Nadir, Göksu Deltası bölgemiz için çok değerli. Bölgemiz bu e, değeri e, koruyabiliyor mu, kullanabiliyor mu? Geniş kitlelere e, tanıtılabiliyor mu sence?
Şimdi şöyle söyleyeyim, e, Türkiye'nin en önemli sulak alanlarından birisindeyiz. Türkiye'de yaklaşık beş yüz doksan kuş türünün üç yüz otuz iki tanesi bu alanda. Ve bu alan bu yüzden hem yurt içinde hem yurt dışında e, yılda yüzlerce hatta binlerce kuş gözlemcisini burada ağırlamaktadır. Bu da nedir? E, kendi başına bir ekoturizm, doğa turizmi e, açısından Silifke'mize katkı sağlıyor.
Evet, Silifke Haber Ajansı olarak bölgemizdeki turizm açısından önemli değerlerimizi sizlere yansıtmaya devam edeceğiz. Takipte kalın.